Herkese merhaba, benim adım Ege ve ben Korece çalışıyorum. Çalıştığım videoları da buraya yüklüyorum. Geçenlerde bu gramer yapısını çalıştım, 만큼, ve bugün ben size Korece'de kullanılan bu grameri açıklayacağım. 만큼 Türkçedeki kadar anlamına geliyor. Nokta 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 kadar dediğimiz her durumda Korece'de de 만큼'ı kullanabiliyoruz. Örnek olarak işte kahve içmeyi sevdiğim kadar çay içmeyi severim. Aa, mesela işte Ali Mehmet'in Mehmet'in okuduğu kadar kitap okumuştur falan gibi. Ya da seni dünyalar kadar seviyorum deki gibi aklınıza gelebilecek Türkçe'de kadarı kullanabileceğimiz her yerde Korece'de de 만큼'ı kullanabiliyoruz. Yani kullanım alanı oldukça geniş ee, ve aynı zamanda önemli bir gramer. Ee, şimdi ben naver nokta com'dan aldığım birkaç tane cümle var. Onları beraber inceleyeceğiz. Ee, bu cümleleri ben öğelerine göre renklerine ayırdım. Böylece her kelimenin anlamsal karşılığını da görebiliriz. Önce ben bir cümleyi okuyacağım size, sonra anlamına beraber bakalım. 모두가 먹을 수 있을 만큼의 음식이 있었다. Bu şekilde çevirisini koydum. Şimdi 모두 herkes demek. 먹다 yemek demek. 을 수 있다 ebilmek, abilmek anlamı katıyor. O zaman 먹을 수 있다 yiyebilecek, yiyebilmek gibi bir anlamı var. 만큼 kadar demiştik. 음식 yiyecek ve 있다 var anlamına geliyor. Bu cümle herkesin yiyebileceği kadar yiyecek vardı veya herkese yetecek kadar yiyecek vardı anlamına geliyor. 만큼, 만큼 buradaki kullanımını böyle görüyoruz. İkinci cümleye bakalım. 복사본은 필요한 만큼 만들었어요. Şimdi anlamına bakalım. 복사본 burada fotokopi anlamına geliyor. 필요하다 ihtiyacı olmak. Aa, bu cümlede kastedilen yeterince, yeterince anlamına gelecek. 만들다 yapmak demek. Türkçe çevirdiğimiz zaman fotokopi çekmek e, olduğu için e, fotokopi çekmek diye çevirdim. Yani aslında Koreliler fotokopi yapmak diyorlar bir bakıma. E, neyse. Bu cümlenin anlamı ise yeteri, yeterince fotokopi çektim mi oluyor. Yani aslında yetecek kadar fotokopi çektim mi? Çevirince de yeterince fotokopi çektim mi? Ee, sonraki cümleye geçelim. Bu tam oturmamış olabilir. Yorumlarda belirtirsiniz ama son cümle ise şu. 이 집은 우리가 살 수 있을 만큼 크지가 않다. 이 집 bu ev demek. 우리가 biz. 살 수 있다 yaşayabilmek. 만큼 kadar demekti. 크다 büyük, 크지가 않다 büyük değil oluyor. Bu cümlenin anlamı burada. Bu ev bizim yaşayabileceğimiz kadar büyük değil.
Ee, örnekler bu şekilde. Şimdi bir de kendimiz cümle kurmayı deneyelim. Şöyle dört tane öğe seçtim ben. Ee, yazmak istediğimiz cümle şu olacak. O sınava geçebilecek kadar zekidir. Ee, K'yı kullanacağız o için. 시험 sınav demek. Ee, 시험에 합격하다 sınavı geçmek anlamına geliyor. E, sınavı geçebilmek dememiz için de 시험에 합격할 수 있다'yı kullanacağız. 만큼'ı bugün kullanacağız. Kadar. 똑똑하다 da zeki demek. Şimdi şu cümleyi kurmayı deneyin. O sınavı geçebilecek kadar zekidir. Bundan sonraki slaytta cevabı göreceğiz. İsterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Geçiyorum. Cümle şu şekilde kurulabilir. 그는 시험에 합격할 수 있을 만큼 똑똑해요. Anlamı da o sınavı geçebilecek kadar zeki. 만큼'ın kullanımı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Um, belki bu video biraz dar bile olabilir. Aslında 만큼'la birçok cümle yaratılabilir. Hani yaratıcı düşünebiliriz. İşte mesela bir cümle okumuştum bir yerde. Şöyle yazıyordu. Eğer o uçaktaki insanlar kadar bu o uçakta bulunsaydı bu uçak kalkamazdı. Bu tarz bir cümle okudum. İşte ne bileyim. Um, yani şu an aklıma gelmiyor ama dediğim gibi Türkçe'de kadarı kullanabildiğimiz her yerde neredeyse Korece'de de 만큼'ı kullanabilirsiniz. Bu videoda ben 만큼'ı elimden geldiğince açıklamaya çalıştım. Bu kanalı yeni kurdum. Korece öğreniyorum. Anlat, anlatmayı seviyorum. Anlatırken daha iyi öğreniyorum. O yüzden bu şekilde videolar çekmek istiyorum. Böyle Türkçe bazı videolar bulunamayabiliyor YouTube'da. Korece gramer inceleyen bir birçok video var ama bazı gramerler açıklanmıyor. Ben de bu şekilde gramerleri ve bazı çalışmalarımı yüklemeye devam edeceğim. Adım Ege. Bu şekilde. Bu ders böyle. Tekrar eğer gelmek isterseniz görüşmek üzere.